Biz bu salgının başından bu yana bugüne kadar e, İl Sağlık Müdürlüğümüzle, e, Sağlık Bakanlığımızla e, tam bir koordinasyon halinde, rektör hocamızın da tam desteğiyle bu hastalıkla mücadelemizi Ege Üniversitesi Hastanesi'nin adına ve altmış beş yıllık geçmişine yakışır şekilde sürdürmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili, bu hastalıkla ilgili tıptaki son gelişmeleri de hastalarımızda e, bilimsel ispatı olduktan sonra kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bildiğiniz gibi plazma tedavisi. Plazma tedavisi hastalığı geçirmiş bir kişinin e, plazmasının alınıp halen hastalığı geçirmekte olan bir kişiye nakledilmesi şeklinde kabaca özetlenebilecek bir işlem. E, buradaki amacımız hastalığı geçirmiş kişinin kanından bu hastalıkla mücadele etmeyi öğrenmiş, hastalığı nasıl yeneceğini bilen hücreleri alıp, ki bunlara antikor deniyor, onları hastalığı geçiren kişiye vermek ve onun da bu hastalığı e, daha kısa bir sürede atlatmasını sağlamak. Evet, yani hastalığın tabii geçmişi daha çok taze, çok yeni. O nedenle hastalığı geçirmiş kişi sayısı çok fazla değil ama gittikçe de artıyor. Bizim hastanemizde tedavi olup hastalığı geçirmiş ve tabii bu plazma bağışçısı olabilmek için hastalığı geçirdikten sonra üzerinden en az on dört gün geçmesi ve en az iki tane de negatif P C R sonucunun olması gerekiyor. Böyle hasta sayısı da gittikçe artıyor. Başlarda çok fazla yoktu. Biz bugüne kadar iki tane hastamızdan, hastalığı geçirmiş hastamızdan plazma bağışçısı olarak plazmalarını aldık ve hasta olan kişilere naklettik. Ama bizde tabii tedavi ettiğimiz hastaların tamamının listesi mevcut. Bu süreç içinde bundan sonra süreler doldukça, P C R negatiflikleri geldikçe onlarla da görüşerek plazma bağışçısı olmak isterlerse onlardan da plazmalarını alıp hasta kişilere nakledeceğiz. Şimdi hastalığı tabii bizde geçirmiş olan kişiler bizim elimizde listeleri mevcut. Ee, hastalığı geçirdikten sonra üzerinden on dört gün geçmesi gerekiyor demiştim. O süreden sonra biz onları arayıp e, bu konuda onlardan destek isteyebiliriz. Eğer onlar gönüllü olup kendileri başvurmazlarsa ya da illa bizde tedavi olmuş olmaları da gerekmez. Başka bir yerde tedavi olup iyileşmiş olan kişiler de yine bağışlarını bize yapabilirler. Bunun için Ege Üniversitesi Hastanesi Kan Merkezi'ne telefonla başvurmaları yeterli. sıfır iki yüz otuz iki üç yüz doksan kırk dokuz elli numaralı telefondan bizi arayarak bağışçı olmak istediklerini bildirirlerse biz onları gerekli şekilde yönlendiririz buradan. Şu ana kadar biz bizim hastanemizde tedavi görüp iyileşmiş iki kişiden plazmalarını alıp halen hastanemizde tedavi gören, bir tanesi hastanemizde, bir tanesi de İzmir'deki başka bir hastanede tedavi gören iki tane hastaya naklettik. Ee, bu hastalarımızın tedavisi şu ana kadar çok iyi gidiyor. Yani bulundukları durumdan çok daha iyi bir duruma geldiler. Onları çok yakından takip ediyoruz. Umuyoruz ki onlar da en kısa sürede sağlıklarına kavuşacaklar.
Peki bir süre tahmini var mı?
Yani şu kadar sürede iyileşmelerini bekliyoruz gibi.
Yani bu hastalıktan iyileşme süreci yaklaşık bir hafta on gün ile iki hafta arasında değişiyor. Ee, biz de bu hastalarımızda da aşağı yukarı aynı benzer bir süre bekliyoruz. Buradaki fark şu, yani hastalığın tamam iyileşme sürecini de hızlandırıyor ama bir de iyileşme olasılığı düşük olan hastaların iyileşme şansını artırıyor bu tedavi. Çünkü hazır bu hastalıkla mücadele etmeyi bilen hücreleri verdiğimiz için hastaların kanında daha iyi savaşmalarına uygun hücreler çoğalıyor ve bu şekilde hastalığın tedavisi de daha hızlı oluyor ya da tedavisi olmayacak bir hasta tedavi olmuş hale gelebiliyor.
Bir saniye şöyle
Beraber de çekmek ister misiniz yoksa ekiple yoksa sadece benle mi olsun?
Olur. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Bir saniye şöyle.
Beraber de çekmek ister misiniz yoksa ekiple yoksa sadece benle mi olsun?
Olur. Yani isterlerse çekebiliriz.
Nasıl isterseniz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Tamam değil mi?